Her sene olduğu gibi on beş Ağustos tarihine denk gelen günde Meryem Ana'nın göğe alınması bayramı İzmir Selçuk Bülbül Dağı'nda bulunan Meryem Ana Evi'nde görkemli bir şekilde kutlandı.
Her sene olduğu gibi on beş Ağustos tarihine denk gelen günde Meryem Ana'nın göğe alınması bayramı İzmir Selçuk Bülbül Dağı'nda bulunan Meryem Ana evinde görkemli bir şekilde kutlandı. Kutsal Evkaristiya ayini başlamadan önce turfanda üzüm ve incir, ayrıca ekmek ve gevrek İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek tarafından takdis edildi. Ayin İtalya Milano Başepiskoposu Monsenyor Mario Delfini başkanlığında yönetildi ve İzmir Başepiskoposu Monsenyor Martin'le Keldani Diyarbakır Emekli Başepiskoposu Monsenyor Ramzi Garmao törene eşlik ettiler. Milano Başepiskoposu'nun yoldaşı Don Maurizio Zago, İzmir Anglikan Kilisesi'nden Peder James Buxton, İzmir'de farklı kiliselerden ve Antalya'dan rahipler de ayinde hazır bulundular. Ayrıca Meryem Ana Evi Derneği'nin başkanı Noel Michaelef de kutlamada yer aldı. Vahiy bölümünden ve Aziz Pavlus'un Korintlilere birinci mektubundan sözler okunduktan sonra Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözleri Alsancak Rosario Kilisesi'nin başrahibi Peder Igor Barbini tarafından okundu. Ayin sonunda Monsenyor Martin Metek teşekkür mesajında öncelikle ziyareti için Milano Başepiskoposu'na derin şükranlarını sundu. Mabedin rektörü Peder Robert Bondea'ya, Kapusen Rahipler Topluluğu'na ve Meryem ve Havari Yuhanna'nın öğrencileri cemaatine bu mabetteki pastoral ve ruhani hizmetleri için teşekkürlerini sundu. Ayrıca Meryem Ana Evi Derneği ve jandarma olmak üzere emniyet personeline teşekkür etti. Tören bittikten sonra cemaat Meryem Ana Evi Derneği'nin bahçesinde dernek tarafından verilen ikram için davet edildi.